Yılmaz Silah'tan herkese sevgiler. Evet, bugünkü misafirimiz Baikal 43E. İthal bir çifte, enjektör selektörlü bir tüfek. 12 kalibre. Şimdi bu bize niye geldi? Şimdi bu bizim aslında hanemize geldi. İkinci el bir tüfek. Şimdi bunun biraz elini ayağını düzelteceğiz inşallah. Şöyle dipçiğini ve ekunlarını ben zaten boyamıştım. Şimdi gövdesini boyayacağız, tetiğini boyayacağız, tetik korkuluğunu boyayacağız. Bir toparlayacağız, elini ayağını düzeltip vitrinimize koyacağız inşallah. Evet, bir çiftemize başlayalım.
Mehmet abi.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber abi?
İyi çok şükür. Video çekiyordum YouTube'a.
Oo, özür dilerim.
<laughs> İnşallah. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet, teslimimizi yaptık. Bir tüfeği var bir müşterimizin. Onu verdik. Şimdi sökmemize devam ediyoruz. Şimdi ben şununla ilgili bir size detaylı bir şey göstermek istiyorum. Yani ithal ve yerlinin içerisindeki mekanizmanın nasıl olduğu ile ilgili. Şimdi ona bakalım. Evet, bakın. Mekanizma ve selektörüne bakar mısınız? Enjektörü, selektörü, şöyle çiftli sistem. Yani şu içerideki detay apayrı bir şey. Şimdi bunu bir sökelim. Söktükten sonra daha net belli olacak.
Sağ olun.
Evet, bütün malzemelerimizin hepsinin temizliğini yaptık. Kumlamasını, tevsiyesini yaptık. Şimdi bir yağ alma için bir 20 dakika fırında sıcakta bekleteceğiz. Bununla ilgili de ayarımızı yapalım. Şöyle 35 derecede 25 dakika tutuyoruz. Ondan sonra buraya asacağız ve boyamaya başlayacağız.
Evet, silahımızı toplamaya başladık. Boyamızı mı yaptık? Ben video çok uzun oluyor diye arkadaşlar topladım. Şimdi bunun bitmiş halini birazdan göstereceğim size. Şimdi bir tüfeğimizi bir toplayalım. Az bir şey kaldı zaten. Bir dipçeye kunda.
Boyu yetmedi. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle biraz da yakından göstereyim size. Şu kamerayı biraz alayım. Çok oldu. Şimdi dipçini zaten yapmıştık. Bir kat daha koyulaştırdım ben. Hoşuma gitmedi. Şöyle. Evet, Rus silahımız. Tetiği şöyle altın sarısı yaptık. Emniyeti altın sarısı yaptık. Komple sıfırladık. Ve bitirdik. Evet, bir tüfeğimiz daha bitti. Çok şükür. Şimdi bu tüfek bizim envanterimize mi derler? Envanterimize artık geçti. Bunu koyacağız. Sıfırlanmış bir vaziyette. Yeni müşterisini bekleyecek. Şu şekilde bitirdik. Evet, bir tüfeğimiz daha bitti. Hayırlısıyla. Çok şükür Allah'a. Evet, ne diyoruz? Her zamanki dediğimiz gibi bizi beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle yani daha da iyi yerlere, daha çok insanlara inşallah yavaş yavaş ulaşmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz YouTube'da ne kadar çok takipçi, ne kadar çok yorum, ne kadar çok beğeni, o kadar çok yeni kitlelere bizi yönlendiriyor. Bu yüzden de yani paylaşıp beğenirseniz sevinirim. Evet, her zamanki dediğimiz gibi hoşça kalın. En güzeli dostça kalın. Herkese iyi günler diliyorum.